Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizin
Bugün kardeşim ve kuzenim Hatice yanımda.
Merhabalar.
Ee, bugün arkadaşlar mağazada benim tişörtlerim olsaydı nasıl olurdu ona bakacağız.
merhabalar.
Şimdi hemen e, telefona gir, ilk bir avatarımızı yapalım. Bence bu yüz çok güzel olmaz mı? Ve ben bu saçı çok seviyorum. Bence bu kalsın, değil mi?
Evet.
Ne olabilir ki? Hangi üst olsun?
Bu üstü olsun.
Hayır, bu zaten saçın paketi olduğu için bence bu olsun.
Evet. Ama tacıyla beraber uyumalı.
Bence de o daha iyi olur.
Tacını belki çıkarabiliriz. Bilmiyorum yani. Bakın. Önemli olsun. Ne olsun?
Bence onu yapmayalım. Evet, o daha güzel oldu.
Bu daha güzel oldu bence. Bu arada tacımızı çıkaralım mı? Kalsın mı?
Kas.
Yorumlara yazın.
Evet.
Yorumlara yaz.
Ben şimdi çıkaracağım çünkü kulaklık olarak. Küpe bunu takalım mı?
Evet.
Bence olabilir. Çok yakıştı çünkü.
Tamam, ben de bunu takalım. Tacımızı da takalım çünkü küpemle ve ayakkabılarımla çok uydu ama ayakkabıları değişebiliriz yani. Ayakkabı bence kalsın bu arada, çok yakıştı. Ee, gözlük takmayacağım. Bir dakika şuna bakmak istiyorum da bir. O hangi nerede? Hangi pak? Ha tamam tamam. Evet, gözlük takmayalım. Azlık takmayacağız. Çanta takabiliriz bence. Kanat takalım mı?
Olur.
Hayır bence.
He, bence uymaz ona.
Evet bence de şu. Hmm, diğerleri elmaslı ama. Yok ya. O zaman çanta da takmıyoruz. Tamam. Kıyafetim hazır. Şöyle hemen kaydedeyim. Nerede değiştirelim? <gasps> Donatlet takımıyla değiştir. Hayır hayır ya. Öğretmenle değiş yani değiştirelim. Tamam. Şimdi de em, bence gidip yani bir mağazaya bakalım. Bir bakalım nasıl olmuş. Bakın. Böyle bir pet var. Pet diyorum, evet. Böyle bir pet var. yüz, yüz on beş elmasa böyle iki yüz yirmi elmasa bu var. Bence pahalı olmuş. Neyse böyle.
Evet arkadaşlar, ucuzdu.
Evet.
Evet.
Böyle iki tane ne var? Aslında üç tane vardı. Birini ben aldım. Böyle bir paket var ve bende bu var.
Çünkü arkadaşlar o yarın almış çünkü yarın paralı değildi.
Ne alaka, çarktan çıktı. Böyle bakın burada Galaksi yıldızı diye pili paketi.
Evet, bu paralı çünkü.
Parıldayan yıldız paketi bu da. Evet böyle. Yelkenler denizde harika mı? Bu da ne paketiymiş? Yelkenler fora paketi.
Şu da arkadaşlar bu paket böyle.
Evet bu da Dino Devasa Dino Devasa paketi.
Evet arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar, yani bazı paketler devasa, bazı paketler sadece kıyafet. Öyle. Benim kıyafetim hazır. Nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bayağı sevdim.
Evet arkadaşlar, bye bye başlık.
Ben de beğendim. Ben almaya çalıştım ama param yetmedi. Ben paramı biriktiriyorum.
Bakın benim iki tane evim var. Bir seçelim. Bu mu kalsın? Bence bu kalsın ya. Bu kalsın yani. Diğeri çünkü herkeste olan şu ev arkadaşlar. Yani
Zaten onda vardı arkadaşlar bende.
Evet.
herkeste var o ev. Sadece sende değil. Neyse bir tane buna fotoğraf çekilelim mi?
Ne?
Bu tişörtümle. Bir fotoğraf çekilelim.
Olur arkadaşlar çünkü ablam çok seviyor.
Sonra da pet çıkaralım. Dur. Veroni'yi etkinleştir. Poz verelim.
Poz vereceğiz arkadaşlar, bu olsun.
Şöyle. Ve çektik. Şöyle bir sticker yapıştıralım mı?
Bence yani bana kalırsa ben yapıştırmam.
Ben aa dur bekle, böyle yapalım.
O ne?
Ben kimim anlamında işte. Kendimim. Neyse. Ama ben başkasını yapmaya çalışmadığım için yani çıkalım. Tamam. Akışta paylaştı dersem bitti. İki takipçim olmuş. Birdi yani. Neyse bakın. Ben böyle çok küçük olmuştum.
Böyle.
Ay, ay. Böyle bir fotoğrafım var. Böyle dünya ile birlikte çekildim. Arkadaşlar
Buraya halımı koydum çok.
dört gün önce böyle bir video çekmiştim. Petlerimle ilgileniyordum. O videoyu izleyenler bilir. Yani dört gün önce böyle petlerle ilgilenme videosu çekmiştim.
Evet arkadaşlar öyle.
Böyle arkadaşlar havayı gösterecektim ama o gelince dedim bunu da çekeyim. Ve bunu işaret ettim arkadaşlar. Neyse bu da dört gün önce. Bu da dört gün önce arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube atmayı unutmayın.
Ee, birazcık saçma oldu bu kelime. Hatta ne alaka? Neyse şimdi pet çıkarıyoruz.
YouTube'a yazmayı unutmayın.
Pet çıkarıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu uzaylı gibi bir şey yapacaktım. Böyle oldu. Bug oldu herhalde. Va, huysuz kedi olabilir.
Aa bende o.
Huysuz kedi bende de var arkadaşlar.
Bende de var arkadaşlar.
İnek olabilir. Şahin olabilir.
Bir de bir de huysuz kedi bende de var.
Ben gene Şahin'in ismine bir tipsiz koyalım.
Tipsiz. Tipsiz.
Ama o şekilde de almazlar ki ya.
Tip.
Ee, niye olmadı?
Tip. Tip.
Ha tamam.
Siz. Tipsiz. Tipsiz.
Tipisiz.
Tipsiz tamam.
Şahin gelmiyor ama benim emin.
Arkadaş.
Eran, emin emin emin.
Tamam ama tipsiz çıkarmayacağım.
Eran. Tipsiz.
Kopuk yani kopuğu çıkarabiliriz.
Kopuk, köpük. Yazacağım kopuk.
Siyah tek boynuzlu at. İki tane var. Tontis çıkarabiliriz. Bence tontis bu kıyafetime bayağı uydu. Ben hemen şunu kucağıma alayım.
Bak.
Bence çok tatlı oldu bence.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bu kıyaf bu paketle bir takas yapıp belki petimi değiştirebilirim. O yüzden yani hemen partiye gidelim. Güzel petler kazanalım. Sonra gelelim. Buna ilk partiye gitmek ha. Dünya doluymuş. Yoksa gidebilirmişiz. Kendine room yapmaya çalışmış ama diğer saçı kullansaydım ben daha güzel olurdu. Admin koymuş ismini bu.
Kim?
Hmm.
Söz size de göstereyim.
Kötü olmuş.
Zojane. Zojane. Evet, Zoejane. Niye Defne'ye gidelim mi bir?
Defne.
Olabilir bence.
Bence şuraya gidelim.
Gidiyoruz arkadaşlar bu arada. Haberim bere.
Şimdi ışınlanıyorum. Bu arada beş gün önce veya
Dört gün önce arkadaşlar.
altı gün falan önce bu güncelleme gel.
Bir de dört gün önce.
Aa. Niye? Az önce ışınlanıyordum. Neyse arkadaşlar ya. Biz bir partiye gidelim. Bir, bir anca, bir ancaya gidelim bence.
Bir önceye gidelim.
Bir anca.
Neymiş bir önce ya? Partiye gidiyor, gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, partimize gelmiş. Aa, havuza girdim ya. Partime partiye gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bazılarına takas isteği atacağım. Aa, partiyi yapan kişiye atalım mı bir ilk önce? Hemen onu bulayım, bulalım.
Ya da bulmaya çalışalım.
Evet, bulmaya çalışalım. Böyle bir yer yapmış. Ben çok tatlı olmuş. Bunu da koymuş. Böyle aşağı inelim. Burada bir mutfağı var ama bunu neden koymuş anlamadım.
Giriş yapamayız neredeyse yani.
Hı hı.
Yemeği nasıl oluyor? Harika diyorum.
Evet, şimdi şuradan bir içeri girelim mi? Çok tatlı sinema yeri yapmış. Ama çok tatlı olmuş gerçekten. Değil mi? Bak aynı yapalım da hemen. Bak şimdi. Ya ben bunu yapmak istemiyorum kardeşim. Bir tane daha gider misin lütfen? Ha. Şunu da yapalım. Allah Allah. Tamam, hepsi oldu. Ben çok tatlı olmuş. Bir tane izleyelim mi? Ya.
Yani ben de bence evin köşesine bir tane de bunu yapabilirsin.
Böyle oyun odası yapmış. Evi gerçekten çok tatlıymış. Ben beğendim. Çıkamıyorum. Ha, tamam oldu. Evet, şimdi ben bunlara bayıldım. Neyse. Şimdi onu bulacağız. Ama bu kadar kişi gelmiş arkadaşlar. Biz ararken onu panda istiyor. Benim pamsı var. Ama biz şu anda onu arıyoruz. Hmm, yok galiba. Bulamadım ya. Saklanmış da bizim bulmamızı bekliyordu olabilir. Aa, yemek odası yapmış arkadaşlar.
Bence kötü olmuş.
<clears throat> Evet, böyle kötü olmuş. <clears throat> Üst katta mı? Üst kata nasıl çıkacağım?
Bununla.
Üst kata çıktık. Bakalım. Aa, Binca. Değil mi? Evet. Evet, bulduk sonunda. Hemen sağlıkla takas isteği attım ona. Bekliyorum.
Aa, bunu değiştirmiş. Ama Binca seni iki saattir arıyorum. Neredeyse reddetti. O zaman ben hemen Öz Özge de reddetti. Arkadaşlar, aa, tilki kitisi olan var binek. <coughs> Arkadaşlar bu arada ee, arkadaşlar şimdi bir tane bile takas yapamazsam yani gitmeyeceğim. Bir tane takas yapsam bile olur ama yani bir tane bile takas yapmadan gitmiyorum. Bu arada burada çok tatlı bir salonu var. Ah.
Reddetti ya. Oh.
Herkes niye reddediyor arkadaşlar?
Çünkü kötüsün diye.
Bence çok da güzel oldum. Hem bak kabul etti. Bir de sadık dost veriyorum. Aa, o da bana veriyor.
Ama başka bir şey veriyor.
Ama uçabiliyor. Ben binek uçan istiyorum arkadaşlar. Uç.
Çan binek.
Uçan. Uçan diyebiliyor muyuz?
Evet.
Dur uç. Dur bak. Uç.
Bir şey diyor, bir şey, bir şey. Sen de iyi akşamlar desene. Hocam.
Güç açı. Kağıt uçak. Kağıt uçak dersek anlar mı ki? Hayır, ben istemiyorum. Bana uçan var. Uç. Arkadaşlar bu bize anlamadı. Yapamadığımız için bir daha yapacağım.
Ama keşke yani
Sadık artık kabul edin. Lütfen kabul edin.
bunu da tam ortaya koymuş. Etmiyorlar.
Etmiyorsunuz. Allah'ım, hemen şöyle sadık dost takas et diyorum. Arkadaşlar burada etmezlerse ben de başka partiye giderim, anlıyor musunuz? Evet, başka partiye gidiyorum ben. Buradakiler biraz şey yani. Hemen gidelim.
Esra yürü git.
Esra Yurana şu ya. Binca olmaz. Ay şimdi gittiğimiz çünkü. Hemen burada e, buna gidiyorum arkadaşlar.
Evet mi? Hayır.
Evet. Ayrılmak istiyorum. Ya o zaman ben de Sky koymuş ismini ama yanlış yazmış. Damla Su T V. Evet, çıkmak istiyorum.
Çıkmak istiyorum derken.
Yok bir şey. Bakın.
Evet.
Neyse.
Neyse.
İçeri girerken çok fazla konfeti yok mu? Neyse.
İçeri girerken bir
Hemen şuna bir sadık dost tak. Hemen reddetti. Bunlar zaten hiç kabul etmez. Bu arada parti kur- kuran kişi Damla Su T V. Hemen Damla Su T V. Ya! <coughs> İstek atacağım diyecektim. Kendisi biraz... Aha, burada biri var. Hem de bilo, blobu var. Belki video oyunu dersek ve zaten de video oyunu onu bize verebilir. Hemen Sadık Dost Takası değil Damla Su T V'ye tekrar attım. Bakalım bize kabul edecek mi? Aa, dur, Defne'ye atacaktık. Defne, Defne gel lütfen gel. Defne, Defne gelsene Defne. Sadık Dost Takası Defne lütfen. <gasps> Tamam. Hemen böyle video oyunu diyeyim. Hemen şöyle arkadaşlar.
video.
Video oyunu. Ee, video video oyunları benim tutkum. Aa, çıktı. <gasps> Arkadaşlar ama blobu vardı. Belki bize verebilirdi. Vermedi. Hayalim hayalim tilki kiti. Tilki kiti istiyor arkadaşlar. Böyle yapıyorlar. Sıfırdan bir hesap açıyorlar arkadaşlar. Sıfırdan bir hesap mı bilmiyorum ama bence değil. Çünkü bunları bir günde alamaz yani. İki dakikada çarktan çıkamaz bu saç ve bu üst yani. Bana daha yeni küpe çıktı. Neyse arkadaşlar. O yüzden bence o adını otuz elmasla değiştirmiş. Neyse biz hemen başka Defne bir daha atacağım arkadaşlar. Aslında attım ama bir daha atmak istiyorum. Çünkü neden olmasın arkadaşlar. Defne'ye kabul et. Ya da o <laughs> Sadık dost takas et diyorum hemen. Arkadaşlar inşallah kabul eder diyecektim. Ya siz nasıl? Hem de bu parti biraz sönük. Ben gideceğim arkadaşlar. Gidiyorum.
Gerçekten bayağı bir sürü.
Hem de herkese istek attık. X X A X X'e evet istiyorum. Arkadaşlar.
Ona demiyorum. Tableti geldi uzak.
Evet şimdi. Oo, bu parti dolu. O zaman hemen buna değil ya. Bunu atacağım. Belki bize ayıcık verir. Ve ben ayıcık çok istiyorum ya.
Ben de istiyorum.
Ya ne yapayım? Git onlara söyle. Bana söyleme yani.
Bak o oyuncu bak.
Tövbe bismillah.
Yani şu anlama geliyor o da. Sen o ayıcı alırsan Ayşe Serra'ya hediye olarak ya da takasta vermeni istiyor.
Evet. Yağmur musun? Yağmur musun? <gasps> Yağmur musun ne? Bence yağmur musun?
Yağmur.
Bence kabul eder diye düşünüyorum. Çünkü e, bineğin neyse tamam bir şey yok. Hayvanın üstüne binmiş bekliyor diyecek.
Bence bir de şunu, şunu atman gerekiyor.
Ben bir beğeni atayım mı? O da bizim gibi yani. Bizim gibi. Creator değil ki. Ben inşallah olurum. Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz.
<gasps> Ama şey var ya.
Sonra bu videodan sonra arkadaşlar yani videonun sonunda size em, parti eğer kurmayı bilmiyorsunuz. Mesela yeni hesap açtınız. Ben göstereceğim ki siz biliyorsunuzdur. Ama arkadaşlar parti parti kuralım mı? Bak çok iyi fikir. Hadi parti kuralım ama kesinlikle sönük olacak. Neyse biz bir parti kuralım. Evet parti, kendi partini oluştur diyorum. Ve de davet gönder diyorum. Ve işte arkadaşlar kendi baş, parti başarıyla oluşturuldu diyor. Ve bu arada ben de diğer evet diyorsunuz. Eğer başka ev çıkaracaksınız veya işiniz varsa partinizi bitiriyorsunuz arkadaşlar. O olmadı ya, yanlışa bastım. Benim bu evimi daha çok seviyorum. İçi daha çok güzel. Ve şimdi parti oluşturacağım arkadaşlar. Bu arada bu da e, dört gün önce çektiğim hayvan hayvan bakma videosundan şey yani bir kalma bir ev. Arkadaşlar bu arada şu anda takas videosuna döndü. Biz kıyafet yapacaktık. Neyse bence partimizi boş verelim ya. Evet boş verelim. Hemen çıkalım ve bu paketin evini çıkarıyorum arkadaşlar. Çünkü bu paketin evi bu. Arkadaşlar çıkarabildim. Şimdi böyle bir paket olsaydı arkadaşlar siz bunu alır mıydınız? Bu arada böyle bir benim kıyafetlerimden oluşan bir paket gerçekten de var. Onu da alabilirsiniz.
Ben aldım arkadaşlar. O yüzden gösteremem. Ama burada zırh var. Bakın üç tane zırh veriyor. Sonra burada bunları veriyor iki yüz elliye. Arkadaşlar. Burada bunları veriyor. Ta, arkadaşlar tam burada yer alıyor. Bu da bu pakette buralarda. Sonra arkadaşlar aşağı gelelim. Bu pakette buralar. Bu paket burada. İşte öyle. Bu arada da bu paket de güzelmiş. Benim yüz seksen elmasım yok. Olsaydı alırdım arkadaşlar. Çok güzel, beğendim yani. Böyle burada da yanımızda taşıyabileceğimiz petler var. Burada rahat kıyafetler iki var. Burada da rahat kıyafetler bir var. Falan böyle bir sürü şey var. Burada petlerle blob falan.
Niye ki?
Evet, şimdi de arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada e, abone ol- olmak benim için çok önemli. Video oyunu bu arada. Arkadaşlar sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu videoyu beğenirseniz de yani bu videoyu beğenip abone olursanız da benim aboneliğim artacak ve ya şey kreatör olmaya bir adım daha yaklaşacağım arkadaşlar. Ama çok uzağız şu an. Sizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. <laughs> Bir daha size selamlar gönderiyorum bu arada. Arkadaşlar, aha benim yanımda durdu. Ben takas yapmak istiyorum. Ben bunu hemen takas yapayım arkadaşlar. Takas yapalım. Ben ona böyle bir sıra dışı bir bana yaygın veriyor ya. Ama gerçekten çok güzelmiş. Ben beğeneyim kabul ettim ve o da uçuyor arkadaşlar. Bu yüzden Aa, ama o kabul etmedi. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.